Bu videomuzun konusu Seller I D. Yani Türkçesi satıcı I D'si, yani kimliği demek istiyorum arkadaşlar. Bir önceki videolarımızda ya da birkaç önceki videolarımızda gördüğünüz gibi manuel storefront, yani herhangi bir kişinin mağazasına girerek arama yapmayı sizlere göstermiştik. Ancak arkadaşlar bir listedeki bütün satıcıların I D'sini alarak araya da bir virgül koyarak Keepa üzerinde ürünleri ayrıştırabiliyoruz. Bundan sonraki videomuzun konusu olacak olan Keepa Data Product Finder kısmında da konuyu çok iyi anlıyor olacaksınız. Hadi gelin arkadaşlar konuyu detaylandırmaya başlayalım. Birkaç önceki videolarımızda da aynı ürün üzerinden ilerliyoruz. Karoten. Arkadaşlar herhangi bir satıcının üstüne tıklıyorum. Unutmamanız gereken en önemli konulardan birisi neydi arkadaşlar? Prime'ı seçiyoruz çünkü bizler F B A satıcılarız. Herhangi bir satıcının üstüne tıklıyorum arkadaşlar. Yeni sekmede aç diyorum sizler için. Karşımıza çıkan ekranda bakın yukarıya lütfen dikkat edin arkadaşlar. Eşittir seller'dan sonra iki kere üstüne tıkladığım zaman A üç H altı I Z diye devam eden bir kod var. Satıcı kimliği yani seller I D var. Başka bir örnekte pekiştirmek istiyorum. Başka bir satıcının üstüne tıklayarak yeni sekmede aç diyorum arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi seller eşittirden sonra A seksen beş ile başlayan yere çift tıklayarak arkadaşlar onun seçimini yapıyorum. Şimdi bu seçimleri neden böyle yaptım? Bunların hepsini otomatik olarak nasıl alacağız? Keepa'da aramaya uygun hale nasıl getireceğiz? Bunların hepsini sizlere öğretiyor olacağım. Videomuza burada bir es vererek bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Arkadaşlar eğer ki retail arbitraj yapıyorsanız ve Türk satıcıların olduğu listelerde yoğun bir şekilde manuel storefront aramasında sizlere gösterdiğim gibi adresi Türk olan kişilerin I D'lerini yani satıcı kimliklerini alırsanız ve Keepa'da bir arama yaptırırsanız bir sonraki videomuzda göstereceğim gibi ürünleri rahatlıkla ayrıştırıyor olacaksınız. Bir sonraki ya da diğer videomuzda Keepa'da Data Product Finder kısmına giriş yapıyor olacağız. Ancak arkadaşlar Seller I D toplamak gerçekten ama gerçekten çok önemli bir tekniktir. Lütfen iyi izleyelim. Manuel olarak işaretlemeyi sizlere gösterdim. Arkadaşlar burada bir yazılımdan faydalanmamız gerekiyor. Extensionlarımızı arttırıyoruz. Chrome mağazaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Chrome web mağazasına giriş yaparak buraya arkadaşlar Asin Feature yazıyoruz arkadaşlar. Bakın Asin Feature programımızın ismi bu. Bende yazılım kurulu olduğu için Chrome'dan kaldır diyor. Ancak sizler Chrome'a ekle diyerek buradaki puzzle'dan daha önce de gösterdiğim gibi arkadaşlar gelerek yazılımın eklemesini yapabilirsiniz. Bakın yazılım burada F harfiyle de sizlere gösteriyor.
Herhangi bir listeye girdiğiniz zaman burada gördüğünüz dikdörtgen ve yatay olarak gözüken Grab List of Amazon Sellers Asin Feature'ın Chrome eklentisidir arkadaşlar. Burada böyle bir şekilde sizlerin karşısına çıkar. Şimdi Asin Feature ve Seller I D'yi nasıl kullanacağız? Neler yapmamız gerekiyor? Hadi gelin birlikte hareket edelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yedi adet satıcı var. Her birinin storefront'una tek tek girmek yerine burada Asin Feature yani Asinzen'in turuncu kutucuğuna basıyoruz arkadaşlar. İlk etapta çalıştırdığınız zaman kıymetli arkadaşlar sizleri biraz bekletiyor olabilir. Ancak bir problem yok. Bu videoda da gördüğünüz gibi her şeyi doğaçlama çektiğimiz için canlı canlı yaşayarak sizlere gösteriyor oluyoruz. Bakın arkadaşlar, burada otomatik olarak Seller I D'lerini bizlere çıkarttı. Seller I D'nin altında bakın buradaki satıcıların hepsinin I D'si var. Burada arkadaşlar feedbacklerini görüyorsunuz. Satıcı ne tip? Yani mesela F B M satıcı varmış aralarında. F B A satıcılar varmış arkadaşlar. Ürüne verdikleri fiyatlar, kondisyonu. Burada arkadaşlar bakın üstüne tıklayarak da storefront'undaki ürünleri bu şekilde de görebiliyorsunuz. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ancak bizim konumuz burada Seller I D'leri almak. Yani ben şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Shift'e bir kere basıyorum, üsttekini tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, ya da şöyle de yapabilirsiniz. Hepsini gelin arkadaşlar seçin ve kopyalayın. Sizlerden ricam yeni bir Excel sayfası açmanızı istiyorum. Sizlere bu A ve V sütunları birazcık dar olarak gelecektir. Ancak arkadaşlar bunları lütfen genişletelim. Çünkü A ve B sütunlarında bazı işlemler yapacağız. Bakın arkadaşlar bu kadar kolay bir şekilde Seller I D'leri almış bulunuyoruz. Şimdi arkadaşlar geriye dönüş sağlarsak hemen geliyorum arkadaşlar. Burada bunu kapatıyorum. Başka bir listeye giriyorum arkadaşlar. Burada başka bir ürün seçmiştim. Bakın arkadaşlar burada da aşağıya doğru inip Grab List of Amazon yazan Asin Feature by Asinzen yazılımını çalıştırıyorum. Aynı şekilde Seller I D'ler karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat edelim. Biraz bekledikten sonra karşımıza satıcı I D'leri çıkacak. Burada önemli bir trik var. Lütfen bunu unutmayın arkadaşlar. Ben şimdi geldim bunları kopyaladım. Tekrar Excel'ime işliyorum. Bu Excel'i de sizlerle birlikte hazırlamış olmak istiyorum. Arkadaşlar burada Seller I D toplarken şöyle bir teknik uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Manuel Storefront aramasında hemen gelelim buradan Prime'ı seçelim.
Ve başka bir satıcının sayfasına girelim. Oradan başka bir ürüne geçiş yapalım. Zaten yaptıklarımı sizlere gösterdiğim için sizler rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar başka bir ürüne geçtim. Bakıyorum, buradaki ürüne tıkladım. Hemen Asinzen yazılımını çalıştırdım arkadaşlar. Bu Seller I D'yi bu eğitime özel olarak doğaçlama olarak biriktiriyorum. Bakın arkadaşlar, burada tekrardan Seller I D biriktirdim. Videomuz biraz uzun olabilir. Pekişmesi açısından sizlere yardımcı olmak istiyorum. Arkadaşlar karşımıza çıkan Seller I D'leri tekrar Excel'e kopyalayacağız. Ancak çok önemli, lütfen dikkatinizi bana verin arkadaşlar. Seller I D'leri toplarken maksimum elli adet Seller I D toplamanızı sizlerden rica ediyorum. Bunun sebebi çünkü biz bu Seller I D'deki satıcıların kendi storefrontlarındaki yani mağazalarındaki ürünleri Keepa'ya atacağız arkadaşlar ve Keepa'da istediğimiz filtrasyon gruplarında ayrışmasını sağlayacağız. Çünkü Keepa elli adet Seller I D ile çalışıyor arkadaşlar. O yüzden lütfen dikkat edelim. Buradaki Seller I D'leri de sizlerle birlikte kopyalıyor olacağım. Bu da bizlerin kılavuz Seller I D Excel olacak. Bakın arkadaşlar, size söylediğim üzere on altıncı satırdayım ve devam ediyorum. otuz sekizinci satıra kadar geldim. Burası da çok önemli. Lütfen dikkatinizi tekrar bana verin değerli dostlar. Seller I D'lerin Keepa'da çalışabilmesi için her bir Seller I D yani satıcı kimliğinin arasında virgül olması gerekiyor. Bunu basit bir Excel formülüyle sizlere gösteriyor olacağız. Arkadaşlar devam ediyorum. Herhangi bir satıcının listesine girerek tekrardan bir burada işlem yapmak istiyorum. Hadi gelin şuradan bakalım arkadaşlar. Karote'nin listesinde herhangi bir satıcının mağazasına girdim. Buradan başka bir listeye giriş yapmak istiyorum. Burada neler satılıyormuş? Şuna tıklayalım arkadaşlar. Açtım. Zaten elliye Excel'imize bakarsak ve dikkat edersek elli adet kişiye arkadaşlar fazladan Seller I D olduğu zaman kenarıya not alabilirsiniz. on bir kişi kaldığını sizlerle birlikte görüntülüyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bakın arkadaşlar, pekişmesi açısından lütfen sıkılmayın. Çok önemli bir konudur. Tek tek üç kere aynı işlemi yapıyor ve devam ediyorum. Arkadaşlar tıkladım. Seller I D kısmının dolmasını sizlerle beraber bekliyoruz arkadaşlar. Olması gereken işlemleri yapıyoruz. Evet arkadaşlar, loading kısmında karşımıza çıkan Seller I D'leri bekliyor olacağız. Arkadaşlar Asinzen yazılımının birazcık ağır çalışması sizleri rahatsız etmesin lütfen.
Çünkü free bir yazılım, yani bedava bir yazılım, Seller I D'leri de bu şekilde rahatlıkla toplayabiliyoruz. O yüzden burada geçirdiğimiz zaman sizleri lütfen ama lütfen rahatsız etmesin. Pekişmesi açısından tekrarlıyorum. Keepa'da Data Product Finder kısmında bu ürünleri istediğimiz filtrasyon gruplarına göre ayrıştırdığımız videomuza geçince elli adet Seller I D'nin Keepa'da çalıştığını göreceksiniz ve lütfen buna dikkat edin. Arkadaşlar buraya geldim. Buradaki Seller I D'leri de sizlerle birlikte kopyalıyor olacağım. Tekrar Excel'ime geçtim. Arkadaşlar burada diğer Seller I D'leri kopyaladım. Bakın altmış dokuz adet Seller I D oldu. Arkadaşlar bunları buradan lütfen silmenizi istiyorum. Başka bir yere sizler not alırsınız. Az önce de söylediğim gibi asla ve asla kafanız karışmasın. Çok basit bir mantık. Keepa'da arada virgül istediğini tekrar tekrar videomda söylediğim için biliyorsunuz artık. Bunların arasına nasıl virgül koyacağız? Arkadaşlar Seller I D'lerimiz A bir sütunundan itibaren gördüğünüz gibi listelenmeye başladı. Ve elli adet Seller I D'yi sizler için topladık. Seller I D nedir? Bir kişinin satıcı kimliği ve onun mağazasındaki ürünleri Keepa'dan otomatik olarak çekeceğiz. Harika bir tekniktir arkadaşlar. Evet, buraya geldim. Arkadaşlar eşittir. Bakın çok basit bir kod. A bir sütunu, and işareti, then'den arkadaşlar bildiğimiz virgül then'den. Arkadaşlar bunu yazıyorsunuz. Tekrarlıyorum, not alın ya da videoyu burada durdurun. Artık bu sizin adınız soyadınız gibi Seller I D biriktirerek rahatlıkla birçok ürün bulacaksınız. Eski bir teknik gibi gelebilir. Doğru kullanırsanız gerçekten ciddi fayda sağladığını da görüyor olacaksınız. Arkadaşlar Enter'a bastım. Bakın bu koddan sonra virgül koydum. Hemen Excel'de basit bir teknikle şurada gördüğünüz kare noktacıktan aşağıya doğru hepsini çekiyorum arkadaşlar. Ve bundan sonra B sütunundaki bütün ürünlerimin sonunda bakın dikkat ederseniz virgül olduğunu görüyorsunuz. Yani otomatik olarak virgül ekledim. Arkadaşlar Seller I D ekleme ve Excel'de Seller I D'leri çekme düzeltiyorum. Ve Excel'de Excel'e bunları ekledikten sonra virgül ekleme bu kadar kolay. Manuel Seller I D nasıl ekleyeceksiniz, ne mantıkla ekleyeceksiniz diğer videolarımızda gösteriyor olacağız. Ama bu Seller I D'mizi de sizler için kaydediyor olalım arkadaşlar. Eğitimimizde bu Seller I D çünkü deniyor olacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere dostlar.